Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Ben Onur. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar çok fena canım sıktım ve bugün konuşma videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün çok fena canım sıktım. Neden biliyor musunuz arkadaşlar? Şu an bana onları yazanların hepsini dövmek istiyorum. Canım onların hepsini dövmek istiyor. Neden? Gitmişler tweetlere, e, Facebook'ta, ona insanlarıma kötü kötü yorumlar. Arkadaşlar istemiyorum ya. İstemeyenler abonelikten çıksın. Tek yapacağınız abonelikten çık. Zil butonunu da kapat. İlk önce sonra abonelikten çık. Bütün beğendiklerini dislike at. Ondan sonra bir daha beni izleme. İstersen kanalı şikayet et. Bana ne? Ben beni takip et. Arkadaşlar şu az önce elektrik kesildi ampul. Arkadaşlar söylüyorum bir daha o zaman ben kendi emeğimle arkadaşlar ben kendi emeğimle on üç aboneye çıktım. Ve daha da iyisini yapacağım. Genç Hane de benim gibiydi. on üç abone, on beş, yirmi, altmış, kırk, e, altmış, yüz elli, iki bin. Ondan sonra atıyorum dört yüz elli bin, yüz kırk iki bin. Şu an yüz kırk iki bin abonede çocuk. Ben de inanıyorum ki onun gibi yükseleceğim. on beş yaşındaki çocuk bu hale geldi. Ve galiba YouTube'da en küçük YouTuber benim. on yaşındayım. on bir pardon. Benden küçük olanlar da var. Biliyorum. YouTube'da benden küçük olanlar da var. O zaman istemeyen, beni istemeyen abonelikten çıkacak. Burada Atatürk diye bir e, insan var. O da dünyaya geldi. Ve herkese öz, herkese haklar verdi. Bir herkeste özgürlük hakkı var. Ve bende de var o hak. Herkese var, bende de var. Arkadaşlar iste, ben ister YouTube'a video atarım, ister atmam. Beni istemeyen çıksın gitsin YouTube'dan. Bana ne arkadaş? Hemen kanalı sileceğim. Şimdi arkadaşlar hemen kanalı döndürüyorum. Uzattım. Arkadaşlar tekrar olay oldu ve tekrar özür dilerim. Hemen kanalı siliyorum. Arkadaşlar şu an kanal sildim. Gördüğünüz gibi kanalı siliyorum. Yavaş yavaş kanalın alt yazısı kaldı, onu da sildim. O beni kötü sen anlattığını sildim. Defolun git. Buradan size laflar arkadaşlar. Laf sokuyorum buradan size.
Bir, bir adam varmış, YouTuber olmuş. Onu, onu takip edermiş. Onu takip edenlerin bazıları onu ona bir şey dur olmadı arkadaşlar. Şimdi bir YouTuber varmış. Onu takip edenlerden bazıları ona laf atmış. O da ona soymuş ve gitmiş. Bay bay. Arkadaşlar el hareketi böyleydi yalnız, özür dilerim tekrar. Hoşçakalın. Bay bay. Şu an çok sıkıntılıyım hala. Çok sıkkınım. Neyse görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay.